Topraksız Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, video çekmeli yaklaşık bir on beş yirmi gün oldu. Ee, ikiye üç seramızda ikiye üç seramızda e, bakalım e, marullarımız ne durumda. Tabii ki salatalıkta da bakacağız bu arada. Evet, şöyle yavaşça seramızın içine girelim. Evet arkadaşlar, seramız şu anda e, çalışıyor arkadaşlar. E, önceki videolarda full otomasyon sistemin bu e, bu serada çalışacağını söylemiştim ama e, bu süreçte iki üç defa fırtına oldu arkadaşlar. E, seram neredeyse uçuyordu. E, zor dayandı sera, seram. E, bu fırtınadan dolayı da arkadaşlar otomasyon sistemini buraya kurmaktan vazgeçtim. E, sonuçta pahalı bir sistem. E, o yüzden manuel olarak devam etmeye devam ettim. E, şu anda son durumunu görüyorsunuz. Marullar göbek yapmaya başladı arkadaşlar. E, bu marullar içerisinde ben e, ara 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 e, bir kısmını e, salatada kullandım arkadaşlar. E, şu anda yetmiş beş günlük ama e, yetmiş beş gün olan marul bunların içinde var mı bilmiyorum. Çünkü eksilenlerin yerine sürekli takviye yaptım. E, şu marul arkadaşlar yetmiş beş günlük olabilir. Yaklaşık e, otuz otuz beş santim çapında. Göbek oluşumu da gayet güzel. E, kütür kütür diyebiliriz arkadaşlar marul için. Şöyle bir tanesini çıkartalım. Evet. Yani burada yeterli ışığı alamadı arkadaşlar marul, marullarımız. Ee, sebebi de e, seramın yapısıyla ilgili biraz. Şöyle bakarsanız bu sol tarafta bir duvar var. Ee, belli bir saatten sonra engelliyor. Ee, bir de güneş kışın arkadaşlar e, yukarıdan vurmuyor. Yandan e, yandan geçiyor. Havalara soğuk gitmesi, kök, kök ısısının e, zaman zaman beş derecenin altına düşmesi.
E, ciddi anlamda sıkıntı yarattı arkadaşlar e, gelişimlerde. E, şu anda yetmiş beş günlük e, marullarımız. Bu ilkbahar döneminde olmuş olsaydı, yani e, kök ısısı ve e, ortam ısısı, bunlar çok önemli. on beş derecenin üzerine çıkmış olsaydı bu marullar çok daha hızlı yetişebilirdi. Yani ben eminim ki e, kırk kırk beş günde e, bu marullar şu ankinden daha büyük e, daha büyük olacaktı. E, salatalıklardan bunu görüyoruz arkadaşlar. Bu salatalıklar yaklaşık e, yetmiş beş günlük. Şöyle köklerine bakalım. Yani kök gelişimleri pek iyi değil. E, zaten bitkinin genel büyümesi de iyi değil. Burada küçük bir salatalık var. Daha iki tane. E, normalde bu salatalıkların tavanı görmüş olması gerekiyordu bu, bu sürede. Tavan yüksekliğimizde yaklaşık iki metre. E, şimdi bu tabii bundan ne sonuç çıkartabiliriz ona bakmamız lazım. Ee, arkadaşlar bir bitkinin yetişmesi için en önemli parametrelerden e, birkaç tanesini sayıyorum. E, E C yani besin e, miktarı, besin oranı, pH, ben altıda gitmeye çalışıyorum. E, pH yükseldikçe e, mesela yedi buçuğa falan çıkarsa köklerden e, besin alımı ciddi oranda yavaşlıyor. Burada kök ısısı, e, yani şu anda suyun ısısı e, on beş derecenin altında olmaması lazım. E, Şu anda mesela on derece. Gece yarısı bu ikiye üçe kadar düşüyor. E, Bu sıcaklıklarda kökler çalışmıyor. Ortam ısısı, sadece kök ısısının, suyun ısısının yüksek ya da düşük olması önemli değil. E, tabii ki bunlar etkiliyor. Bunun yanında ortamın ısısı da çok önemli. E, ortamın da on beş derecenin üstünde olması gerekiyor arkadaşlar. E, bitki yetiştirme arkadaşlar bir nevi e, parametrelerin e, doğru oranlarda, yani optimum seviyelerde olmasıyla ancak gerçekleşiyor. E, bu bunların eksikliği, herhangi birinin eksikliği bitkinin e, büyümesini ciddi oranda yavaşlatıyor arkadaşlar. Yani diyelim ki E C'niz iyi, pH'iniz iyi, kök ısınız güzel, ortam güzel, e, karbondioksit seviyeniz iyi, e, ama güneş yok ortada. Arkadaşlar güneş e, burada en belirleyici etkenlerden bir tanesi güneş. Eğer ki bitkiniz yeterli foton almazsa e, bu saydıklarım çok iyi seviyelerde olsa dahi e, bitkiniz, bitkiniz e, büyümesi, işte güneş çok azsa e, ona göre e, büyümesi de çok ciddi oranda yavaşlayacaktır. Burada ana şey e, enerji kaynağı güneştir. Tabii ki bunu L E D'de de yapabilirsiniz ama şu anda hem L E D'lerin maliyeti, ilk kurulum maliyeti hem de elektriğe gelen son zamlarla birlikte e, Enerji maliyetleri inanılmaz seviyeye ulaşmış durumda. E, benim size nacizane tavsiyem mümkün olduğu kadar maksimum seviyede güneşten faydalanmak. E, çünkü güneşten gelen enerji bedava arkadaşlar. E, tabii ki olmadığı zaman da L E D'le e, bunun takviye edilmesi. Eğer ki bunların bir kombinasyonunu yapabilirseniz e, hem ucuza üretmiş olursunuz hem de verimli bir şekilde bitkilerinizi yetiştirebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi salatalıklar yani yetmiş yetmiş beş gün olmuş. Ama bu arada su seviyesi azalmış burada. Muhtemelen arkadaşlar bu boruda bir sıkıntı var. Şimdi fark ettim ben de. Şöyle bakalım. Şimdi burada şeffaf hortum kullandım. Bu da bir süre sonra tıkanma yapıyor. Yani iyi görünüyor şey, su akışı. Enteresan. Evet, sonu, sorunu sanırım anladım. Ee, iki gün önce boru hatlarında bir tadilat yapmıştım. O arada e, deşarjı e, en aşağı, en alt seviyeye getirmiştim. Şimdi bunu şu kafadan çevirerekten içerideki su miktarını artıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve e, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Kolay gelsin.